Çekiyor. <laughs>
O da bizi görecek.
Görecek. Anneannem burada.
Ha, telefonu da yakıyor ha.
Dayı. Teşekkür ederim.
Ha.
Dedem.
Dedeninki,
Oo, iPhone.
<laughs>
Bak hele.
dedeninki de, dedeninki de iPhone ama kapandı.
Aa, neden?
Yok, şeysini kapattılar ha o. Görünmüyor iPhone.
He şey.
He.
Şey taktık ona ya arkadan.
Kabını mı?
He.
Ha, kabını şey yaptınız.
Kap taktılar.
Orasını kesin abi.
<laughs>
Çıksın dışarı.
Annem de burada.
O çıksın dışarı.
Biraz hava aldı eline.
Evet. Şimdi akşama iftarımız var da böyle hazırlıklar.
Bazen anneni çekiyorsun, onu da görüyor. Buradan öyle böyle çekiyor.
Şöyle çekeyim. Bugün Ramazan'ın son günü, iftar anneannemde. Herkes buraya gelecek. Bir tane yemek şirketiyle anlaşmışlar. Yemekleri, masaları, çayı, her şeyi bu şirket karşılıyor. Bu şekilde onlar diziyorlar yani.
Bizde var mı?
Hı.
Süreye uyuyor.
Yeni uyandı.
Biraz yoraya kendini. O da güya bir şey yapacak oğlum.
Geldiniz mi?
Ne uğraşıyorsun? Ben sadece şey değilim ya. Sana yardım edeyim dedim. Kaç gündür bir haftadan beri bu evden uğraşıyorum. Merve. İşte ev beraber yıkadık buraları beraber. O karıya demiş şey ettim. Evi temizledi.
Burada da asansör var.
Onları kaldı. Yıkamaya koydu. Bunları ser. Daha üç gün oldu evi silelim yıkadım.
Ay seni de böyle çektim ama.
O dolaplar Ne?
Silersin ha.
Ara kablo ablamın dışarısı için koydu onları şeyi odada.
Ha evet, alabilirsin ama aman aman.
Bunlar ne ayol?
Ah mon Dieu. Merve şey versin.
Ramazan.
Oradan
Ramazan'da
Ben dayanamam.
Bekle.
Yani silmişiz şey almış mı?
Neyse beni sil oradan.
Yo, çıktın artık. <laughs>
Şurayı da.
Ama
Yenge, her gün böyle olsa.
Aa, çok güzel.
<laughs> Ay evet.
Sabah kahvaltımızda böyle bir kahvaltı.
Böyle arabalarla geldiler değil mi teyze?
Hı hı.
Şurada bir araba var. Şurada bir araba var. Bizim imkanlarımız da çok iyi. Bak çeşme var burada.
Allah anne neneye dedeye sağlık, sıhhat, uzun ömür versin.
Amin inşallah.
Ne diyelim?
İnşallah.
Yani onların imkanlarıyla yani biz de bu kadar imkana sahibiz yani.
Amin. Vallahi. Aynen.
Biz olsak o kadar düşünmeyeceğiz.
Tabii.
Çok iyi vallahi. Aldık şuradan. Ama bu şeker de güzel. Doğum falan aldıydım Türk şekerinden.
Gel gel en çok sevdiğin abla.
Neyse ben gideceğim ya, alırım iki tane.
Ya tamam.
İn.
Bana uğramak bir daha.
Lan beni niye video çekiyorsunuz ya?
Güzel oldu ama değil mi?
YouTube'a mı atacağım bunu?
Evet. Meşhur ol. Zeki Müren de seni görecek.
Çekimlere telefonu da alayım.
Bak efekti mefekti.
Var ya babası. Ha bu benim yeni telefonum.
Dede.
Hadi de. Bana bak, doğru çek. Parmağın orada görünüyor.
Nerede?
Kamera şurada dede. Acıktım dede, hadi yiyelim.
Aha kızım sen seferisin ye. Ha, hadi sıkıysa ye.
Aynen ben seferin şeyinden modundan yarım saat önce falan.
Yok.
Ay çok acıktım ya.
Sen on dakika geç yiyeceksin. Öyle yok öyle.
Yani sen on dakika geç bana başlar.
Ya olmaz, ben neredeysem oraya göre olacak.
Yok biz oraya gittik geç yedirdi ya bizi. Şimdi o oraya göre iftar edecek.
Nasıl ayakta duruyor ya?
Ne?
Ayakta duruyor. Ha çivili.
Oğlum duvara çivilemişlerdir.
Daki ya diyorum nasıl duruyor ayakta?
Şurada bak.
Tamam dur çekeyim bakayım.
Aa.
Ya Rabbim ya. Çık bu tarafa. Korkutma Bekir, korkutma.
Seviyorum, ne korkutması ya.
Gel gel burada bak.
Gel bak.
Şurada bak. <laughs> Benim çocukluğum burada geçti biliyor musun?
Harbi mi?
Evet.
Bu sokak.
Bu sokaklarda geçti benim çocukluğum. Buraya pazar kurulurdu önceden bu sokağa. Tam şu evin orası var ya bak, orada yeşil kapı var.
He, şurası.
Yeşil kapı var.
He.
Onun önüne oyuncakçı kurulurdu. Gider derdik ki ona hani kırılan böyle bozulan oyuncaklar varsa hani çöpe atmak yerine böyle kenara koyar mısın, akşam biz alırız falan. O da hep koyardı böyle, gider alırdık aynen.
Ya.
Bir kere şey koymuş böyle, balonlar koymuş.
Abi.
Bir de gerçekten çalışan bir telefonlar olurdu ya böyle hani açardın şarkısı, öyle koymuşlar. Abim ben sonra Seyip abi falan vardı onlarda. Şey yapardık yani.
Vay. Çok iyi.
Aynen.
Öyle.
Az bisiklet sürmedim ben bu yollarda. <laughs> O zaman bu ceviz ağacı bu kadar büyük değildi tabii.
E tabi zamanla büyüdü baksana, kocaman olmuş. Yol görünmüyor.
Şu ıhı, bir de bak şimdi bak nasıl hikayeler. Şu ıh, bakın şu arkadaşlar ıhlamur ağacı. Şimdi biz şey yaptık. O zaman tabii yine ben beş yaşlarında falanım, yine burada oturuyoruz. İşte o zaman o ağaç acayip büyüktü. Bunun gibiydi yani, bayağı büyüktü. Şey yapmıştık o yaz. E, ıhlamur vermişti çok güzel. Onları topladık, kuruttuk. Pazar kuruluyor ya buraya. Burada satmıştık onları.
<laughs> Oha çok iyi.
<laughs> Aynen. Satmıştık onları. Sonra işte para kazanmıştık. Sonra gittik onları yedik <laughs> parayı.
Oh mis. <laughs>
Aynen. Böyle olmuştu yani. Güzel ya. Küçüklüğüm bu burada güzeldi. Buradaki küçüklüğüm güzeldi.
Burada aynen burada. Burada güzeldir tabii. Niye olmasın?
Biraz kabarmam lazım.
Ya! Ya
<laughs>
Aç aç. Aç oruç.
Bir dahaki sefere diyorum gelinleri
İftar yemeği bitti. Bu şekilde bir kapanış yapalım. Anneannem ve dedemin ilaçlarını hazırlıyor teyzemle dayım. Şimdi size çok güzel bir A S M R videosu olacak.